Flying Taxis. Haberin adı uçan taksiler <laughs> ve bu gerçekten olacak ve yakında olacak tahminen. Burada mesela iki bin yirmi beş Dünya Fuarı'nda Osaka'da bunu göstereceklermiş fuarda, teknoloji fuarı gibi düşünün. Yani baya baya acayip bir olay. Ee, <laughs> bu uçan arabalarla ilgili bir tane daha haber okumuştuk daha önce farklı bir seviyede. Bakalım bunu da okuyalım, ne diyor. Başlayalım hemen. Ee, önce haberi okuyacağız, yorumlayacağız. Ondan sonra da bir ödev vereceğim size. Ben haberi okurken nasıl, neyi nasıl okuduğuma, nasıl bir yöntemi izlediğime, özellikle uzun veya zor cümlelerde dikkat edin özellikle. Çünkü sizin amacınız sadece bu videoları izlemek değil, kendiniz de okumanız. Bu de belli. breaking news english nokta com. Video başlığında bir de, video başlığında bile adı olması lazım sitenin. Ee, buradan kendiniz de okuma alışkanlığını oluşturmaya çalışın. <clears throat> Başlayalım. There will soon be a new form of transport. Uh, flying taxis. There will soon be. Soon yakında demek. There will be de olacak demek. Yakında olacak. Ne olacak? A new form of transport. Yeni bir uh, transport ta-, e, taşıt değil de taşıma diyelim veya, e, yeni bir taşıma formu olacak yakında. Flying taxis. Uçan taksiler. Many of us grew up watching sci-fi movies with, the, with these. Birçoğumuz, many of us, many çok veya birçok, of us, us biz demek. Yani bizim birçoğumuz, birçoğumuz. Grew up, büyüdü, watching, izleyerek, ne izleyerek? Sci-fi movies. Sci-fi movies yani bilim kurgu filmleri demek. Birçoğumuz bilim kurgu izleyerek büyüdü. Bilim kurgu filmleri izleyerek büyüdü with these. Hem. Ee, yani bunlarla bilim kurgu izleyerek büyüdü. Yani böyle içinde uçan arabalar olan bilim kurgu filmleri izledik diyor birçoğumuz. Ee, ve şimdi diyor ki science fiction is becoming science fact. Bilim kurgu, sci-fi, science fiction'ın kısaltması bu arada. Science fiction, bilim kurgu is becoming, oluyor. Ne oluyor? Science fact. Bilimsel doğrular oluyor diyor. Bilimsel doğru oluyor diyor, pardon. Fact, gerçek, doğru, fact demek aslında. The Japanese airline uh, A N A and A N A diye okunuyor da olabilir ama A N A diyelim hadi. The Japanese airline A, A, A N A and a U S tech startup called Joby Aviation will start operating air taxis at the twenty twenty-five uh, World Expo in Osaka. Japon Havayolu A N A ve bir Amerika Birleşik Devletleri, U S dediği Amerika Birleşik Devletleri, bir Amerika teknoloji startup, startup yeni şirket oluyor. Ee, yeni şirketi called Joby Aviation ve bu tech startup'ın, bu yeni şirketin adını söylüyor. Tech startup called Joby Aviation. Joby Aviation adında ki bu a, yeni şirket ve Japon havaalanı will start operating air taxis. Başlayacak. Neye başlayacak? Operasyon etme. Yani e, Harekete geçirecek, öyle söyleyelim. Kullanmaya başlayacak. Neyi kullanmaya başlayacak? Air taxis, hava taksilerini. At the twen-, e, nerede? iki bin yirmi beş World, iki bin yirmi beş Dünya Fuarı'nda Osaka'da olan bunu kullanacaklarmış. Şu an söyledikleri şey bu ve şu an üç yıl kaldı yani bu haberi ben yaparken. Bilmiyorum, iki üç yıl sonra bu video hala burada olacak tahminen. Acaba gerçekten bunu, e, bu fuarda yapacaklar mı? Eğer üç yıl sonra bu videoyu izleyen olursa, <laughs> üç yıl sonra bu videoyu izliyorsanız eğer, e, bunu bir araştırın üşenmezseniz. Gerçekten yaptılar mı bir yorumlara yazın. İlginç olur. Bakalım. Devam edelim. They are currently building the flying vehicle. They are currently build, building. Onlar, building inşa etmek. Currently şu an demek. Onlar şu anda inşa ediyorlar. Neyi? The flying vehicle. Uçan, e, vasıtayı ve vehicle vasıta demek. They need to work out what traffic rules the taxis will follow and what kind of tra- training flying taxi pilots will need. They need to work out. Onların ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? To work out. Work out birkaç anlamı var. Burada yanlış anlayabilirsiniz. Dikkat edin. Work out bir spor yapmak anlamı da var. Bir de ama burada bir şeyin çalışması anlamı var. <clears throat> Pardon, bir şeyin çalışması anlamı var. Yani ne yaparsak bu düzgün çalışır. Hani patlamaz, kırılmaz, bir şey bir şey yanlış gitmez. Ee, bu workout oluyor. Mesela biri çok işte sıkıntılı, ya ne yapacağım ben, ne edeceğim ben, bu hayat ne olacak, bu benim bu hayatım bilmem ne bilmem ne. Mesela buna karşısındakinin söyleyebileceği ve sık kullanılan bir deyim diyeyim size hatta. Derler ki don't worry, things will work out veya things will eventually work out. Eventually eninde sonunda demek mesela. Things will eventually work, work out veya things will eventually sort themselves out da var ama şu an konumuz o değil. Ne demiş oluyor orada? Merak etme. Don't worry, things will eventually work out. Eninde sonunda her şey yoluna girecek. Sıkıntı olmayacak gibi bir şey demiş oluyor. Konumuza dönersek they need to work out what traffic rules the taxis will follow. Onların ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Biraz çözmeye ihtiyacı var. Burada öyle söyleyelim. Neyi çözmeye ihtiyacı var? What uh, traffic rules the taxis will follow. Taksilerin ne hangi trafik kurallarını izleyeceğini, follow izlemek demek, izleyeceğini çözmeye ihtiyaçları. And what kind of training <laughs> flying taxi pilots will need. Ve what kind of training? Training eğitim demek. Kind, kind of da, what kind of da ne çeşit demek. Ve ne çeşit bir eğitim flying taxi pilots, flying uçan taksi pilotlarının will need ihtiyacı olacağına e, çözmeleri lazım. <laughs> Bu şeyden dolayı güldüm cümleyi okurken. Cidden bayağı ilginç. Yani dünyanın gittiği yer bu açılardan e, güzel görünüyor açıkçası. Yani düşünsenize bu gerçekten filmdi yani. Ben daha küçükken filmdi böyle şeyler. İmkanı çok Düşünmüyorduk yani bu ne zaman olabilir böyle şeyler diye. Şimdi gerçekten böyle şeyler olacak. Adamlar ciddi ciddi uçan arabaların kuralları ne olmalı? Uçan araba şoförleri nasıl eğitiriz falan onu düşünüyor yani. Hani güzel şeyler oluyor gibi. Devam edelim. The five-seat all-electric taxi will take off and land vertically. beş koltuklu all-electric, tamamen elektrikli taksi will take off, take off e, havalanmak demek. And land vertically, land de yere inmek demek. Vertically de e, dikine demek. Yani yere dikine inecek şu şekilde. Horizontally var mesela. O biraz yanlış telaffuz ettim ama o da yatay oluyor. Vertically dikey, horizontally e, yatay. Yani dikey olarak havalanacak, helikopter gibi düşünün ve dikey olarak yine yere inecek. It will fly as far as two hundred forty-one kilometers and uh, have a top speed of three hundred twenty-one meters per hour. It will fly, uçacak, as far as, far ne demekti hatırlıyor musunuz far? Far uzak demekti değil mi? Far uzak. Ne kadar uzaklığa uçacak? It will fly as far as iki yüz kırk bir kilometre uzaklığa gidebilecek tek seferde. Bunu daha da geliştirirler ilerleyen zamanlarda herhalde. And have a top speed of three hundred twenty-one kilometers per hour ve en fazla saatte üç yüz yirmi bir kilometre basabilecekmiş. Ee, çok acayip yani. <laughs> Hani bu hızla istediğiniz yere gittiğinizi düşünsenize. Bir de havada, e, tabii bu gidişle havada da trafik olacak ama hava yine bayağı çok fazla alan var. Yer gibi değil yani. Bayağı trafikteki bu özellikle otomatik arabalar da geliyor şimdi. Otomatik sürücü, sürüşlü arabalar kendi kendini süren. Bayağı trafik problemi birçok yerdeki çözülecek bu gidişle. Belki beş yıla değil tabii ki ama bu daha fuarda çıkacak sadece iki bin yirmi beşte. Ama diyelim on beş yıla, yirmi yıl sonra belki trafik kazaları, trafik, direkt trafik sıkışıklığı vesaire hepsi bunların çözülebilir, çözülebilecek şeyler gibi görünüyor. Devam edelim. Joby C E O said the taxis are good for the environment. Joby'nin C E O'su dedi ki, şu Joby Aviation vardı ya, onun C E O'su yani C E O başındaki kişi oluyor. Dedi ki the taxis, taksiler are good, iyi for the environment, çevre için. He said, o dedi ki people will save time, insanlar zaman tasarrufu yapıp edecek, zamandan tasarruf edecek and reduce their carbon uh, footprint. Ve azaltacaklar, reduce azaltmak demek, karbon ayak izlerini azaltacaklar. Yani bu şey de şey demek, karbon ayak izini azaltmak. Ne kadar karbon salınımına dünyaya sebep oluyorsunuz o aslında.
He added that Japan was a great place to uh, test the taxis. Yani nasıl bu arada karbon şeyiniz azalacak? İşte daha az süre trafikte kalacaksınız mantıken. Bu sefer daha hızlı gidince gittiğiniz yere. O zaman ne oldu? Şeyiniz azaldı. Ayrıca e, bir tek o değil gerçi, doğru. Bu ne dedi? Arabalar elektrik olacak dedi. Tamamen elektrikle çalışacak dedi. Yani bunlar benzinli araba değil. E, doğal olarak daha temiz enerji elektrik. Benzin <laughs> olmayınca doğal olarak karbon şeyiniz de azalmış oluyor. Devam edelim. He added that Japan was a great place to test the taxis. He added, add, add eklemek demek. Added o ekledi diyor. Neyi eklemiş? He added that Japan, Japonya was a great place. Harika bir yer. Great çok iyi, harika, süper gibi yorumlayabilirsiniz. Harika bir yer yermiş. To test the taxis. Taksileri test etmek için. This is because ninety-two percent of the population live in towns and cities and Tokyo is one of the most congested cities in the world. This is because bunun this is because bunun sebebi demek. This is because bunun sebebi neymiş? Neden hani çok iyi, süper bir yer bu test etmek için? Çünkü ninety-two percent of the population live in towns and cities. Çünkü Japonya popülasyonunun, popülasyon nüfus demek. Japonya nüfusunun yüzde doksan ikisi e, town kasaba, city şehir, kasabalarda ve şehirlerde yaşıyormuş. Yani köy falan filan pek yok orada anlaşıldığı kadarıyla. And Tokyo ve Tokyo is one of the most congested cities in the world. Tokyo diyor is one of the, one of the yani hmm, neyse tamamını yorumlayayım, şu one of the kalıbını size söyleyeceğim. One of the most congested cities in the world. Congested böyle yani. <laughs> Sıkışık, kalabalık vesaire. Ne diyor burada yani? Tokyo is one of the most congested. Tokyo dünyadaki in the world. Tokyo dünyadaki en sıkışık, en kalabalık şehirlerden bir tanesi diyor. Ee, bu arada şurada dediğim gibi bir kalıp one of the one of the most beautiful desem en güzellerden biri olur. One of the most handsome desem en yakışıklılardan biri olur. One of the most vesaire vesaire. One of the most tallest desem one most tallest olmaz. One of the tallest desem en uzunlardan biri olur gibi gibi. Devam edelim. Uh, the president of A N A was excited about the project. President başkan demek. Yani bu president illa cumhurbaşkanı <laughs> anlamında kullanılmıyor buradan anlayacağınız kadarıyla. Şirketin başkanı derken de yine president kullanılabiliyor ama daha çok C E O kullanılıyor benim gördüğüm. A N A'nın başkanı was excited, heyecanlıydı about the project, bu proje hakkında. He said, o dedi ki, A N A has seventy years of experience delivering safe and reliable flights.
A N A, A N A'nın yetmiş yıllık tecrübesi var. Hangi konuda? Delivering safe and reliable flights. Deliver teslim etmek. Yani güvenli ve reliable, aslında safe de gü- güvenli, reliable da güvenli ama reliable, gerçi şöyle söyleyeyim. Safe güvenli, hani güvenlik olarak güvenli. Reliable da güvenilir. Yani şirkete güveniyorsunuz. Çünkü um, şirketin olduğu, izlediği, yaptığı şeylerden dolayı belki o zamana kadar. Yani güvenli ve güvenilir uçuşlar e, teslim etmekte yetmiş yıllık tecrübesi var A N A'nın diyor. Being able to provide customers with the option to travel rapidly and sustainably from an international airport to a downtown location is very appealing. Being able to provide. Provide sağlamak, sağlayabilmek. Able to, uh, be able to ebilmek demek. Kendi aynı mantık. Being able to provide sağlayabilmek. <clears throat> Kimi sağlayabilmek? Being able to provide customers. Uh, müşterileri, customer müşteri, tüketici gibi. Müşterileri sağlayabilmek. Neyle sağlayabilmek? With the option travel rapidly. Option seçenek demek. Yani opsiyon veya seçeneğini sağlayabilmek. Ne seçeneğini? To travel rapidly. Travel seyahat etmek. Rapidly hızlı. Hızlı ve burada sayacak şimdi. Seyahat etme. Nasıl seyahat etme seçeneğini? Hızlı. Sustainably sürdürülebilir demek. Yani elektrik olduğu için, elektrikli olduğu için, benzin vesaire olmadığı için hızlı, sürdürülebilir bir şekilde from an international airport, yani uluslararası bir hava yolundan downtown location, downtown e, şehir merkezi, şehir merkezi, yani daha merkez yerler downtown oluyor. E, bir uluslararası bir havaalanından şehir merkezine veya daha merkez bir lokasyona, daha merkez bir yere hızlı, sürdürülebilir vesaire şekilde a, seyahat etme opsiyonunu sağlamak diyor is very appealing. Appealing, appealing çok ilgi çekici diyebiliriz appealing. Veya cazip veya çekici, ilgi çekici değil de çekici de olabilir. Çok çekici bir fikir, çok cazip bir şey gibi bir şey söylüyor yani. Öyle söyleyeyim. Hani bu konuda <laughs> heyecanlıyız diyor özetle. Ve bizden bunlar gerçek olursa çok e, ilginç olur. Bu arada bu haberin e, şurada kaynakları da var. Ben videoyu çok uzatmamak için şimdi açmayacağım ama siz bu kaynakları kullanarak bakabilirsiniz. Belki bu arabalarla ilgili orada fotoğraflar vesaireler de olabilir. Ben kontrol etmedim. Ödeviniz de burası. Ee, burada yine kelimeleri yapın. Boşlukları doldurun. Kontrol edin. İkinci paragrafa geçin. Ee, Ondan sonra ayrıca farklı burada aktiviteler de var. İstiyorsanız onları da yapabilirsiniz. Onun dışında bu haber metnini ve bir sürü egzersiz içinde içeren P D F, sadece bu da değil bu arada. Bu seviyede okuduğumuz on tane haberin hepsinin, e, P D F'lerini açıklamanın en sonuna koyuyorum. Yine mailinizi girip o P D F'leri alabiliyorsunuz. O otomatik mailinize gönderiyorum. Faydalı oldu inşallah. Ödevinizi de yapın. Haberi de bakın. Video açıklamasının en sonuna koyuyorum habere, habere linki, ödeve linki. Bakının sonra <laughs> sonraki videonun inşallah devam ediyoruz. Başarılar.